Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mecid Motokam'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci ana hesabımı tanıtıyorum. Evet arkadaşlar. İlk önce bir tane bin kupa karakterimiz var, o da Kit. En çok kupaya baktığımızda yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi beş diye gidiyor. Ustalıklara baktığımızda altın iki, altın bir, altın bir, altın bir, altın bir, gümüş üç gibi gidiyor. Gibi gidiyor işte. Kostümlere gelelim. Shelly'de Bandita Shelly, Squad Buster Shelly, Yıldız Shelly var. Nita'da Panda Nita, Shiba Nita, Koala Nita var. Başka yok. Colt'ta Rock Yıldızı, Haydut, Silahşör, Yakışıklı Köpek, köpek balığı var. Bull'da Viking Bull, Barbar Kral var, Viking Bull var. Brock'ta Brock sahilde Retro Brock, bir de Super Ranger Brock var ama bu eski olan tabii. El Primo'da El Rey Primo, El Dragon Rosado, El Mayordomo, Sünger Bob El Primo var. Barley'de Altın Barley, Büyücü Barley, Kırmızı Büyücü Barley var. Poco'da yok. Rosa'da bir Coco Rosa var. Jessie'de Şövalye Jessie, kırm- Kırmızı Ejderha Jessie var. Dynamike'da Noel Baba Mike, Bellboy Mike, Klasik Mike var. Tick'te Kral Yengeç Tick, bir de Bay Yengeç Tick var. sekiz bit'te yok. Rico'da bir hükümdar Rico var. Daryl'da Mas Maskot Daryl, D dört R R Y bir var. Mega Kutu Daryl, Omega Kutu Daryl var. Penny'de Tavşan Penny, Rakun Penny var. Carl'da bir sörfçü Carl var. Jackie'de Hediye Ekspresi Jackie var. Gus'ta yok. Bo'da bir akıncı Bo var. Emz'de bir kötü kız, kötü kız Emz. Suda sporcu Stu'su var. Bir de korkunç Stu'su var. Piper'da bir pembe Piper var. Başka yok. Pem'de yok. Frank'te D J Frank, bir de Taş Devri Frank var. Bibi'de lanetli korsan Bibi, zombi Bibi, lollipop Bibi var. B'de Mega Böcek B var. Uğur Böceği B var. Nani'de yok. Edgar'da Doktor Edgar, Hızlı Silahşör Edgar var.
Griff'te yok. Grom'da yok. Bonnie'de yok. Ha, Bonnie'de var. Tek boynuzlu at, tek boynuzlu at Bonnie var. Gale'da yok. Colette'de yok. Ee, Belle'de altın elbel var. Arkadaşlar bunların hepsini Brawl Pass'ten almıştım. Ash'te yok. Lola'da yok. Sam'de katil palyaço Sam var. Başka yok. Mandy'de M C Mandy var. Maisie'de yok. Hank'te yok. Pearl'de yok. Larry Lowry'de yok. Angelo'da Elf Angelo. Berry'de yok. Mortis'te Gece Cadısı Mortis. Tara'da Sokak Ninjası Tara. Cid'de yok. Max'te Sokak Kıyafetli Max. Turbo Max var bir de. mister P'de Ajan P var. Sprout'ta Tropic Sprout. Byron'da yok. Squeak'te Patates Squeak var. Başka yok. Lou'da Kral Kral Lou var. Başka yok. Raf'ta Samurai Raf var. Baz'da doğuştan kötü Baz. Fang'de Ahtapot Fang. Eevee'de yok. Janet'ta yok. Otis'te yok. Buster'da yok. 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 Ha, var. Ya Artie'de yok. Willow'da Akrep Willow var. Doug'da yok. Chuck'ta yok. İnanılmaz Charlie var Charlie'de. Mico'da yok. Sırf Melody var. Lily'de yok. Clancy'de yok. Spike'da yok. Crow'da Beyaz Crow. Leon'da köpek balığıyla sokak kedisi Leon var. Sandy'de uykucu Sandy. Amber'da yok. Mac'de yok. Surge'de Mecha Şövalye Surge. El yapımı Surge var. Chester'lı Lucky Chester. Karanlık Chester var. Cordelius'ta zehirli Cordelius var. Kit'te Cowboy Billy var. Draco'da yok. İyi de böyle çekelim arkadaşlar. Profili böyle. Sporcu sütü var. Ve dünya şöhreti üçüm.
Ve benim ana hesabım burada tabii arkadaşlar. Yani hangi hesap daha iyi bilmiyorum. Kostüm falan olarak bu daha iyi sanki ama bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.